Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Ben Onur Gürsoy, 1980 Tekirdağ doğumluyum. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sinema Televizyon bölümünden mezun oldum. Dijital Film Akademisi'nde eğitmen Özay Fet'ten kamera önü oyunculuk eğitimi aldım. Birçok reklam filminde ana kast ve yan kasta rol aldım. Birkaç dizi filminde, birkaç sinema filminde görsel olarak kısa rollerde rol aldım. Bir de çocuk tiyatrosunda rol aldım. Boyum 1.78, kilom 68. Şu anda yayında olan bir reklam filmim yok.
Bir de sağ sol profil görelim.
Ben sağ sol profil vermesem olur mu acaba? Benim burnum biraz uzun da yandan görüldüğü zaman rol kaybına sebep olabiliyor. Seneler evvel bir kızla kamerada, bilgisayarda yazışıyorduk. O zamanlar tabii böyle akıllı telefonlar yoktu. Kız beni beğenmişti. Sonra bir müddet sonra dedi, bir yan dönsene dedi. Döndüm ben de, yok beğenmedim dedi, kapattı kamerayı. Bu çok böyle travmadır şeyimde, kalbimde. Yani tamam, hani pazardan armut seçerken böyle evirip çevirip bakıyoruz. Bu normal ama hani oyuncu seçiminin böyle bir tık en azından daha üstte olması gerektiğini düşünüyorum. Yani 3,5 saattir sıra bekliyorum. Üç farklı senaryonun beşer sayfalık diyaloğunu ezberledim. İşte şimdi onun deneme çekimini yapacağız. Hani bunu becerebiliyor muyum? Yeteneğim var mı? Hani bu konulara daha ağırlık verilse daha iyi olur diye düşünüyorum. Hem böyle mi bakacağım kameraya be? He? Karşımdan kamera beni çekerken böyle mi konuşacağım kamerayla? Vermiyorum sağ sol profil. Buradan ne görürlerse o.